Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoşgeldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi beşte e, görev yapacağız arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden hemen kadro kurma görevlerine gidiyoruz. Şimdi bazı hedeflerimiz var. Özellikle doksan dokuzluk oyuncuları kaçırmak istemiyoruz. sekiz günü var. Bakalım başka. Ee, on iki günü var mesela, bunu da yapmak isteriz. Ekitike yeni gelmiş ama gerek yok forvet için. Ee, on dokuz günü kalmış. yirmi bir günü var, yapmak istediğimiz oyunculardan bile yirmi bir günü var. Rüdiger'i hemen yapalım. Bunu kaçırmayalım. Şimdi ben önce kadro kurma alanından bir başlayalım. Öncelikle şimdilik şöyle seçelim arkadaşlar. Sonra düzeltmeler yapacağız zaten. Böyle biraz daha Fransız oyuncuları seçmek istiyorum. Kimyalamamız zor olmasın diye. Evet, şimdi bakalım. Bir kulüpten minimum iki.
Kimya en düşük kimde yok? Evet, kimya hiç kimsede yok. Mesela bu buraya olmadı. Bunu değiştirebiliriz. Şu olur. Çok da iyi oldu. Aynı kulüpten iki oyuncuyu da seçmiş olduk. Şunu da değiştirelim. Yine bir Fransız ya da Alman. Seçsek. Altı oldu. Bunu değiştirelim. Kaleciyi değiştirelim. Kalecinin kimya geldi. Kimya yirmi üç arkadaşlar şu an. Kimyamızı bozan bir tane Alman ya da Fransız bulacağız. Şunu bulsak. Evet. Gönderiyoruz arkadaşlar. Önce futbolcuları yerleştirin. Sonra en düşük kimyalı oyuncudan başlayarak yavaş yavaş kimyalamayı yapmaya çalışın. Geçiyoruz. Rudiger'i aldık arkadaşlar. Rudiger artık kadromuzda. Evet arkadaşlar, şimdi başka neleri yapabiliriz onları bir kontrol edelim. Süremiz bitmeden bunları tamamlayabileceğiz mi? Onları da bir konuşalım. Şimdi çok paket açarsanız çok futbolcunuz olur ve bunların hepsini çok kolay yaparsınız arkadaşlar. Ben bir süredir paket açmadım bu hesapta. Ondan kaynaklı şu an çok futbolcu yok gibi gözüküyor. Ee, ama en kolayı, en basiti takas paketleri arkadaşlar. Takas paketlerine geliyorsunuz. Ee, seksen beş.
Çok basit. yirmi tane futbolcumuz oldu şu an. Bir de seksen altıya takas verelim. Bunları da açalım, videoyu tamamlayalım arkadaşlar. seksen bire yirmi paketini açıyorum. dört tane seksen altılık oyuncu verdim. Bunun karşılığında seksen yedi Somer. Arkada kim geliyor bakıyoruz. doksan dört Ker geldi arkadaşlar. Buradan kalan seksen üç, seksen ikileri de şimdi bakın zarardayız gibi duruyor aslında. Ama yirmi tane futbolcu geldi. İkisini saymayın. on sekiz tane futbolcu var. Şuradaki futbolcuların tamamını bir bölü üç e, paketine koyacağım. Şimdi hatta hemen yapayım. Zararda olmadığımızı da görmüş olun. iki tane seksen altılık oyuncu zararım var. Artı on sekiz oyuncum var. Devam ediyorum. yetmiş beşe yirmi paketini de açıyorum. Zaten dört seksen beş vermiştim. Bir tanesi geri geldi. Bir tanesi geri geldi. Bir tanesi geri geldi. Bir tanesi geri geldi. Buradan hiçbir zararım yok. Buradan da on sekiz futbolcum var. Bunları hemen kadroya kattım ben. Şimdi gelelim kadro kurma görevine. Favoriler diyoruz. seksen üç paketine hemen geliyorum. Kadro kurucu dedim. Nadirlerle ilerleyelim. Diğerleriyle hiç uğraşmayalım. Düşükten yükseğe diyorum arkadaşlar. Buraya altı tane futbolcu verdik şu an. on sekiz tane futbolcumuz vardı. Hepsini yapalım. Hatta iki tane on sekiz futbolcum var.
altı tane yapacağım. Ondan sonrasına bakacağız. dört oldu arkadaşlar. beşinciyi sonra da altıncıyı tamamlayıp paketleri hızlı bir şekilde açacağım ve mutlaka birinden ya da ikisinden seksen altılık oyuncu gelmesi lazım. Ben şimdi sonuncu paketi yapıyorum. Bunu da yaptık arkadaşlar. Şimdi açıyoruz. doksan yedi aldık. doksan beş geldi. doksan beş geldi. Evet arkadaşlar, üç tane seksen beş geldi. seksen beşlik paketlerin seksen beşi kabul edelim. iki tane doksan beş, bir tane doksan yedi geldi. Yani hiçbir şekilde hiçbir zaman sıkıntıya düşmezsiniz. Bu paket durmadan çevirir olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.